Eğer yatağa her uzandığınızda kaşıntı hissediyorsanız ve çarşafları ne kadar yıkasanız da bu rahatsızlığı hissetmeye devam ediyorsanız, yatağınızda akarlar ve tahta kuruları olduğu içindir. Bunu çözmek için bir sprey şişesine birkaç parça tarçın koyun. Bir bardak sirke de ekleyin. Ayrıca 100 mililitre alkol ekleyin. Sonra oda sıcaklığında bir bardak su ekleyin. Şimdi kapağını kapatın ve iyice çalkalayın. Ve kullanmadan önce karışımı en az 2 saat bekletin. Böylece ihtiyacımız olan tüm özellikler serbest kalacaktır. Bunu yaptıktan sonra karışımı tüm yatağınıza püskürtün. Sirke ile alkol, tahta kurularını ve akarları anında öldürür. Tarçın ise hoş bir koku bırakır ve onların geri dönmesine karşı doğal bir bariyer oluşturur. Bu basit ve doğal yöntemi deneyin ve ilk günlerden itibaren farkı hissedin.